Ay canı yok lan Sezer. Bunların büyük ihtimal son arkadaşları bilerek gelmeyecek, onları kaldıracak. Bunlarla bir fight daha yaşayacağız bence Sezer. Ben dedim ama Sezer bunu getirecekler geri diye. Rövanşımız var dedim, 1 vs 3 attım ya, değil mi? Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir maç dönüyor?
Ya bravo abi, yeter ama ya.
<laughs> Selam kardeşim. Ne haber? Görüşemiyoruz. pubg Mobile ekmeğine taş koydu tabi. Senin canın biraz sıkkındır, evet. Tencent abi bak, editörü bile ayağımıza getirdi yani Ali. Ben ne yapabilirim? Ben de isterdim seninle çalışmaya devam etmek. <laughs> pubg Mobile niye böyle bir şey getirdi bilmiyorum. Bak neyse, ellerim kaşınıyor bu arada. Ellerim neden kaşınıyor? Bu ara bildiğin gibi Toki'de yargı. Toki'de yargıya devam edeceğiz ama ondan önce. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bir serimiz var. 1 dakikada 10.000 UC harcayıp ne alırsak kârdır diyoruz. 1 dakikada 10.000 UC basıp hızlı bir şekilde gameplay'e geçeceğiz dostlar. Bu seriyi sevdiğinizi biliyorum. O yüzden öncelikle sizlerden birer like talep ediyorum. Ne yapacağımıza geçecek olursak şöyle yapacağız dostlar. Ben bu Thompson'ı bildiğiniz gibi almadım abi ve Thompson'da herhangi bir ölümlü <laughs> insan ölümlü dostlar. Ölümü hatırladım şu anda, gördünüz mü? Her ölümü
Vasatın üstü.
Steampunk Thompson dostlar bende yok. Herhangi bir öldürme mesajı Thompson'ımızda olmadığı için bak bunu bir alacağız hızlı, tamam mı? 10.000 UC'yi basmak istemiyorum buna. Şöyle yapacağız. Buna basacağım. Thompson çıktığı anda şuna geçeceğim. Neden dostlar? Şu videoda dedim ki buna 50.000 like gelirse kalan silahlarımı fullleyeceğim demiştim. Ve çok malzeme ihtiyacımız var. Zaten malzeme stoğumuz var dostlar. Gördüğünüz gibi 33 adet var. Bundan malzeme alma potansiyeli daha yüksek. O yüzden Thompson'ı hızlı bir şekilde alabilirsem inşallah geri kalan UC'yi de buraya basacağım ve bunu çok hızlı yapacağım. Şimdi dostlar o zaman başlayalım. Şöyle ben bir geçi kaldırmak istiyorum. Bu serinin bildiğiniz gibi olayı. O yüzden bir tane askeri sandık şöyle şuradan. Geçi bir kal... Ha, geç zaten ulan var ya, geç zaten kaldırılıymış. Bana bir şans dileyin dostlar, ben başlıyorum. Haydi bakalım, let's go. Hızlı hop 1, hop 2, hop 3. Ver artık 4. Bu ne abi, bu ne yapıyor? O malzeme verdi. Ver artık be. Ananı avradır. Bebeğimsin. Yargı dağıtmaya giderken dostlar gerçekten heyecanlıyım. Ne kadar ne kadar malzeme alırsak çok hoş olacak. Yine bu arada Tokili bir uçak bulmaya çalışacağım çünkü bayılıyorsunuz bu ara. Siz like'ları attığınız sürece dostlar ben de aynı şekilde çatır çutur devam. Hop. Şöyle bütün şeyi bir açalım. Hızlı. Şu UC'yi bir hızlı eriteceğim ama malzeme vermiyor. Ulan oradan mı devam etseydim? Lan oradan mı devam etseydim? Bu ne? Lan ver, bitti bitti. Lan UC. Evet, bir tane 3 aldık. Bir tane 3 aldık. Abi. Ama ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Sen çok ayıp ettin. Sen bayağı ayıp ettin. Yemin ederim bu yaptığın iş değil. Puh, yazıklar olsun sana. Lan ver. Oğlum ver artık. Lan versene, bitti.
Vasatın üstü.
Buradan versin üçlük.
Ulan beynim durdu bir an. Şu tamam. Bir tane son üçlüyü ver. İçim rahat bir şekilde gidip yargı dağıtayım. Toplamda dostlar 40 tane malzememiz var. Size bir sözüm var bildiğiniz gibi ve ben bu sözü tutacağım. Onun için UC biriktiriyorum. <laughs> Para biriktiriyorum diyemedim hani. <laughs> Çok şey oldu. Garip hissettim lan. Para biriktiriyorum diyemedim. Aylık UC'ye ayırdığım bir miktar var dostlar. Onu bir stoklamaya çalışıyorum. Halledeceğim çünkü 50.000 like atın dedim, attınız. Sanırım 48 falan attınız. İşte attınız sayıyorum o yüzden. Her neyse sözümü tutacağım önümüzdeki birkaç gün içerisinde, merak etmeyin. Thompson'ımızı aldığımıza göre onu bir ölüm mesajına kadar götürelim. Fulleme videosu zaten sonra hızlı bir şekilde bunu öldürme efekti. Hop. Gelişmiş suret.
La sus yalancı. Yalan söyleme.
Ne biliyor musunuz bu yüzümdeki tebessüm? Acının tatlı tebessümü derler. O videoda yapalım mı bunu da? <laughs> Ben gerçekten bir şey demek istemiyorum. Şöyle güzel bir Tokyo'ya gidip oradaki kim var kim yok yok etmeye ve gerçekten bugün ne olursa olsun win alacağım dostlar. Çünkü geçen gün size telafi edeceğim dedim. Çok saçma ölmüştüm. Onu telafi edeceğim. Ne olursa olsun inanılmaz güzel, çok çok killi bir win alacağım. Arkanıza yaslanın dostlar. Yiyecek içecek ne varsa alın gelin. Like'ları da atın. Başlayalım. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir pubg mobile videosu ve bu aralar müptelası olduğumuz Tokyo'ya doğru düşüyoruz abi. Ama bu sefer bir değişiklik var. Yanımızda Sezer de var. Sezer'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Beraber şöyle bir yargı dağıtacağız. Oğlum nerede bu adam? Oo, adamlar yeni düşüyor.
Çiğniyordu abi.
Bu... Allah kahretmesin seni. Nasıl kaçtın öyle? Ama bunlar düşmüyor. Valla dostlar bildiğiniz gibi bu ara zaten Toki'de yargı dağıtıyoruz abi. Bugün beni bir illallah ettirdiler var ya, sormayın bak, yemin ederim böyle bir şey olamaz. En son dedim ki ulan son kozumu kullanıyorum dedim kardeşim. Silahımdaki mermiyi ateşledim ve sizleri yanıma aldım. Şimdi onlar düşünsün kardeşim.
Aynen öyle abi. Sen 25 tane uzun mermisi atayım abi şöyle.
Ya. Tamam, çok güzel olur. Sol alt falan da var, ben anlamadım, garip.
Bot geldi abi bir tane.
Nereden geldi la?
Şurada.
Marked a location.
M4'ü var.
M4'üm var. Ne? Aşağıda mı?
Hı hı.
Kardeşim bize M4 getirmiş ya. Şunu şu tipe bakın dostlar. Bu ne böyle? Oğlum M4 getiren bot mu olur? Bala bak. Ver, ver, ver. Tamam, çok güzel. Allah belanı. O ne?
Onlar gerçek abi.
Ha, fark ettim evet, maskaralı buraya geldi. Ay canı yok la Sezer. Çekti beni ama. Çok az canı var. Tamam, bunların büyük ihtimal son arkadaşları bilerek gelmeyecek. Onları kaldıracak. Bunlarla bir fight daha yaşayacağız bence Sezer. Aa, bir tanesi gidiyor bak. 3 body'si var. 4 body. 5 body nasıl yani? O ne arkadaşlar?
ES de o.
Benim şu binam da var bu arada, haberin olsun, sağ ol. Bir tane aşağıdan baygın var. Bak geçmeyi deniyor yine.
Şurada abi.
Marked a location.
O bana aslında bir tane.
Geçti ya bu. Bu kaldırsın bari o zaman ya. Gel biz buraya oynayalım. Şuradan ben baygın aldım zaten.
Mermim yok mu Sezer? Bekle. Yaktım onu. Çok güzel, tertemiz.
Oha, ne oldu abi?
Ne oldu ben? <laughs> Aa, nereye gittin lan?
Beni diğer odaya attı.
Oo, hile kullanıyorsun. <laughs>
<laughs> Ya.
Arkadaşlar takım arkadaşımı ifşa alıyorum. Sezer ışınlandın oğlum. Aa.
Az öncekini görmemiş gibi yapsan olur mu?
Tabii ki, niye?
Ha, tamam. Belli olmasın, hile oldum abi.
Ne oldu oğlum? Aa, ben de ciddisin sandım. <laughs> Aa, yemin ederim ciddi sandım.
<laughs>
Şu beyefendiye bir başlayalım ya.
Çektim abi. Bu odada pusuyor abi. Aynen şu oda abi.
Bayağı bu Sezer var ya, ulan adam öyle bir adam o kadar buradaydı ki bir altta bak burada.
Ha, pardon abi, pardon pardon.
Bunda. Aa, atladı.
Atladı.
Kankileri geldi çünkü o yüzden atladı. Oy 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 oy, 3 baygın Sezer. Maskaralı abim nerede? Hello bro, hello hello hello. Hello, fight again, fight again.
Oğlum heyecanlanma lan.
Bu sonuncular ha Sezer'ı.
Ay korku.
Gelin buraya, gel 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 gel, hepiniz gelin. Sonuncular değil mi Sezer o sence de?
Aynen abi. Aynen.
Ben dedim ama Sezer bunu getirecekler geri diye. Rövanşımız var dedim, 1 vs 3 attım, gördün mü?
Aynen abi.
Kaya da otopik.
Yapıyorsun valla abi bu sporu. Abi bence ben buggy ile oynayayım tamam.
Ay canı hiç yok. Ah, bas bas bas. Arka geldi. HS'si var, arka sıkıyor. Ah!
Öldü öldü. Arka vurdum.
Arka vurdu. Lan neresi vurdu bunu?
Arka şurada abi.
Watch out!
Vurabiliyor musun?
Neresi görmüyorum.
Marked a location.
İşaretledim.
Gördüm gördüm.
Açık konuşuyor. Kalabalıklar abi ona göre.
Aa, mermi bitti. Ha tamam, düştü düştü. Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir maç dönüyor? Sezer bir yerde, Sezer 4 kişi geliyor sana.
Allah
Ne yaptın lan?
öldüler abi.
Ne yaptın oğlum?
Abi ezildim sandım biliyor musun?
Ben de ezildin sandım. Arkadaşlar hala like atmayan varsa şu anda atmayan ayıp eder. Bu arada Sezer'in de kanalı var dostlar. Hop ekrana da geldi, aşağıda linki de olacak. Sezer az önce ne yaptığını bana anlatman lazım uzun uzun. Vallahi arkadaşlar Toki'de başta biraz sakin ama sonradan inanılmaz açılan çok güzel bir fight attık. Bence gerçekten çok keyifliydi. Şimdi arkanıza yaslanın dostlar. Geri kalan herkesi vurup kesinlikle win'e oynayacağız. Umarım izlerken keyif alırsınız ve kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Gidelim. Aa.
Şurası dolu olabilir.
Marked a location.
Evet orası dolu olabilir ben. Evet dolu.
Dolu dolu dolu.
Oraya nereden baksak ki? Hangar yok galiba.
Aa solda adam var.
Watch out!
Gördüm açık aynı. O baygın.
Çektim abi. Bir kişi daha geliyor sanırsam.
Gördüm aynen, duydum. Sağ altım. Başka da yok galiba.
Aynen duvar yapıyor abi. Bak vursana şunu.
Marked a location.
<laughs> Bu ne oğlum Sezer?
<laughs> Bir kişi daha var abi.
Ben bunu nasıl kıyacağım size?
Bir kişi daha var.
Bir kişi... Oha Sezer bunlar ne böyle?
Baba bomba atıyor, bomba atıyor abi.
Bir tane ES vurayım, yumruk atalım. Vurdum ES'yi. Bir tane de body mi vursam acaba?
Şimdi bekle abi, bak bak ne yapacağım abi, taktiğe bak izle.
<laughs> Orada mı? Arkadaşlar şimdi vurur vurur maçı yalan eder anasını. Ya valla çok tatlılardı ya. Olabilir dostlar, amatör olabilirler, problem yok. Ama biz de eğleniyoruz yani. Yani arabalı bir squad'la kafa kafaya gelebiliriz.
Aa, aşağıdalar abi, aşağıdalar.
Watch out!
Açıkta biri aslında vurursun abi.
Öyle mi? Ciddi misin sen?
Almış aracı aynen. Bak abi sağlı gidiyor.
Watch out!
Evet gördüm de o tek gibi. Drop'a gidiyor bunlar.
Aa, su açıktan da biri gidiyor şuradan.
Watch out! Marked a location.
Abi. Şunu... Oo, burası da dolu.
Oo. Şurada gidiyorsun abi.
Watch out!
Çok güzelsin.
Soldan bir baygın aldım abi.
Fark ettim fark ettim. Ben bir sağlı alacağım. Oo, AVM'si var. Altımdaki beyefendinin AVM'si var. Altıma oynuyorum. Ay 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 ay. Açtı açtı açtı. Lan sana sıkarken beni vurdu.
Ah be.
Ah be ulan. Valla dostlar benim hatama gitti. Özür dilerim ama velakin telafi edeceğim. Bak bir salak salak oynamasam çok güzel olacak. Telafi edeceğim. Arkanıza yaslanın. İkinci maça gidelim. Hem de baya güzel bir killemin gidelim. O abi sana bir şey diyeyim mi?
Adamlar var bu arada.
School çok kalabalık da buraları tam göremedim. Çünkü çatıya düşemedim direkt. Nerede? Ha duydum duydum.
Aşağıda
Duydum duydum burada. Yok artık ya. Bayağı da vurdum. Kötü bir başlangıç yaptık dostlar. Sıkıntı yok ama halledeceğiz.
şurada da bot var abi bir tane.
Ha, güzel bir bot partisi yaşanıyor.
Marked a location.
Yan bina vardı ama değil mi? Sanki.
Evet var bir tane.
Oğlum yine mi bot? Bir ayak sesi daha var ama yine bot galiba, anlamadım. Aa. Evet şu botlardan kurtulursak <laughs> dostlar adamlara bakacağız da ben anlamadım bir şeyi. Lan bir tane daha bot geliyor galiba Sezer. Yan bina hala var, duyuyorum. Aa, bu ne lan? Allah'ım yarabbim, botlara bak.
Abi biri kaçıyor abi. Şunu vursana açıktan gidiyor.
Marked a location.
Şeye mi? Kaldırma yerine mi gidiyor? Tamam vuracağım ben onu.
Aynen aynen abi.
Adamlarını kaldırmaya gidiyor dostlar. Onu bir çekeceğim hemen.
Diğeri de gidiyor. Diğeri de gidiyor.
Gördüm gördüm gördüm. Biri baygın. Diğerini görmüyordum.
Tamam o da geliyor abi. Şuradan geliyor.
Marked a location.
Koşuyor hala abi.
Gördüm. O da oha ama kaç kişi la bunlar? Sen daha mı bot? Allah'ım gına geldi artık. Lan bana gelmeyin ya. Oyunun bütün botları bana geldi ha. Sukul çatıyı gördüm. İndireceğim. Allah'ım yarabbim direkt öldü. Vallahi arkadaşlar 8 kill aldım ama kaçı bot sayamadım bile yani. Sezer senle ilgili bir şey mi bu? Bot mu çekiyorsun lan sen? Fişek atmışlar bu arada.
Allah beni.
Şimdi bak ben sana bir şey diyeyim mi Sezer?
<laughs>
Ben bu haftaki bütün videolarda Toki'yi atladım. Ama böyle bir şey görmedim.
Tabii.
Böyle bir şey görmedim dostlar.
Şurada adam var abi bir tane.
Marked a location.
Gerçek mi lan? Aa gerçek hatta Spy'di.
Gerçek gerçek.
O bizi görmedi galiba.
Yok, görmedi.
Gördü galiba. Açtı durdu galiba. Anlamıyorum.
Yok abi önümde. Evet.
Aa görmemiş. Bot bota mı sıkıyor şu an yoksa sana mı sıkıyor? Ha sana sıkıyor.
Aa, lan.
O ne? Bot. Allah'ım ne bot. Ne bot geldi ya. Ne bot. Ne bu maç böyle ya? O bir de ölmüyor ya. Aha.
Ha,
Evet, bu bizi çağırıyor galiba. Aa, nasıl yani? Ha yo yo, botla fightlayan gerçek adamlar. Tamam.
Marked a location.
Oy, kalabalık Sezer.
geçiyor sağ tarafa doğru.
Evet. Allah kahretmesin seni.
Uçtu abi, çıktı işte.
Önümde bir tane. Bir baygın.
Evet abi. Bir saniye.
Çatıda. Şu çatıda dikkat et. Sağım da var. Şunu ben bir çekeyim de. Info dağıtır.
Birini düşürdüm abi.
Helal oğlum. Ha, tamam bitti. Oğlum bu ne yapıyordu lan?
Helal abi.
Çok ilginç bir şey yapıyordu bu arada. Ben anlamadım bunu ne yapmaya çalıştı. Anlayanlar varsa yorumlara yazsın dostlar. Bu arkadaş sıkıntılıydı bir tık. O bot saldırısından sonra benim moral gitti zaten. 500 tane yine bot. Allah'ım ya. Lan baydınız be. Hayatımda bu kadar botlu bir oyun görmedim ha.
Ha, araç geliyor.
Nereden?
Araç araç.
Tek mi la o? Eee çeksa lan pembe. Şunu bir boya sana. Aa Sezer, bir takım geldi.
Aha.
Allah kahretsin, çok kötü yerde kaldım.
Kaydım birine.
Helal oğlum, harikasın.
Uçsana abi çatıya.
Uçacağım da bir dakika. Allah belanı vermesin. Adam bu arada DBS de ağzıma bir çaktı var ya, öf. Yani keşke doğsa da bir daha düşürse beni.
Buradan galiba
Marked a location.
O ne o?
bot mu abi o?
Anlamadım ben o gelişi.
Ben de. <laughs>
Evet, Edison. Gel gidelim şunlara sessizce ya. Burada ne oluyor? Bu bot fight'ı olamaz o herhalde ya. Bizi çekmeye çalışıyor falanlardır herhalde.
Bence de abi. Ha, botmuş.
Aa, gördüm galiba lan, yatıyor mu o?
Ses mi aldım abi aşağıdaki evden?
Bir dakika ya.
Aha.
Aynen. Tamam, sıkıntı yok. Yerim güzel benim.
3 bekliyor muhtemelen duvarın yanında. Aynen.
Gördüm.
Eve geçti.
Öldü.
Helal abi.
Düştü pardon. Kardeşim kusura bakma ya, özür dilerim. Orada çok kötü pusuyordun oğlum. Ne nasıl bir pusmak? Of. AVM MG'si var. Yakınlarda kimse yok. Oo, kasıyor. Bir kastı ama anlamadım.
Ay şurası şurası, baksana bak bak.
Watch out!
Gördüm.
Lan benim silahımı kim 660'ta, adam 660'ta kullanıyormuş.
AVM de yeter abi. Helal abi. Bir tane daha.
Aa, o ayakta mı o?
Şunu da vursana.
Aa, ayakta.
Aynen.
Onu vuramayabilirim Sezer. Deneyeceğim ama.
Sen bana gel abi.
<laughs> Sezer bir tane daha geldi. Tamam, o da öldü, tamam. Tamam. Aa, bu ama başka o. Abicim. Yani bana olan güvenini var ya, beni çok mutlu etti ya. Sen biliyorsun bu işi ya gerçekten.
Tabii abi, evet tamam.
Nerede adam vuracağımı öğrenmiş yani harbiden. Bu arada ıskalasaydım gerçekten inip vururdun ya. Değil mi? Sen ona <laughs> güvendin oğlum, pardon.
Aynen abi. <laughs> Hızlı araç.
<laughs> O ne? Araba var. Aynen sağda.
Ah dur.
Bayağı vurdum. Anlıyorum.
<laughs>
<laughs> Yani bunu yapacaktın madem, niye beni uğraştırıyorsun? Abi çok ilginç olaylar yaşıyoruz, yemin ederim.
Aa.
O ne oğlum, taret misin lan sen? Bu adamı buraya dikmişler taret diye galiba sizler. Öyle bir duruşu var.
<laughs> Harbi abi.
Evet, son 7 kişi dostlar. Hatta son 6 kişi. Sizler sana bir şey değil mi? Tekrardan şuraya çıkıp bakalım mı lan etrafa?
Olur abi.
Buraya çıkınca çok güzel bir görüş oluyor ha. Çıkıyorum dostlar tekrardan. Ben buradan bence bak gördüm şu anda nerede olduklarını. Dur bakayım. Aa, şuraya tank getirmişler. Bunlar var ya, ta oyun başında tank alanlar bence. İşaretleyemiyorum bak şurası.
Marked a location.
Yani orada o tank varsa bence orası doludur ama bilemedim yine tam olarak.
Aa kasıyor abi.
Kasıyor aynen. Kasıyor. Büyük ihtimalle oradalar ama.
Aa, aynen abi.
Evet marketin içinde.
Gördün mü?
O ne yapıyor oğlum?
<laughs>
<laughs> Yorum yok.
Vasatın üstü.
Sen niye oğlum <laughs> durmuşsun adamlarla fightlamamı izliyorsun burada böyle güle güle.
He.
Gerçekten oyuna yeni başlamış adamlara saygısı yok abi bu çocuk. Ben bilmiyorum ya.
Son iki kişi kaldı bu arada.
Oğlum bu ne ya? Adamların hepsi alana öldü. Rahat bir 3-4 kişi alana öldü dostlar. Bu çok canımı sıktı. 23 kilim varken yani alana adam gitmesi çok çok rahatsız edici abi.
Oo, bizim yerimize gelmişler.
Anlıyorum. Oğlum orası bizimdi ama.
Aa,
9 mermim var. Bir reload atacağım Sezer. Bu arada ben bu çocuğu daha önce vurdum bak.
ha, abi bekliyorum.
Tipinden hatırlıyorum. Bunu kaldırmışlar. Şöyle bir şey deneyeceğim. Sezer bir kay ya.
Haydi abi?
Evet.
Oy.
Ben bunu daha önce de vurdum.
Aynen abi Biden. Evet evet.
Oğlum sen de ölüp ölüp yok diyorsun ama. <laughs> Çocuk şansını dene.
Ya Vural abi
Ay şimdi.
Marked a location.
yeter ama ya.
<laughs>
<laughs>
Sezer çocuk diyor ki Vural abi yeter ama ya. <laughs> Çocuk beni vurmak için şansını deneyip deneyip düştükten sonra kafasını sağ sol yapması çok anlamsız bu arada. Bu arada bu çocuğa niye ayakta yumruk attım hakkında hiç fikrim yok. Gaza geldim. Özür diliyorum. Türktü kardeşimiz. İlk oyun dostlar benim hatamdan gitmişti cidden. Sezer kıçımı kurtarmasına rağmen birkaç kez hala ve hala hatalı oynadım. Ama problem yok. İkinci oyunda topladık diye düşünüyorum. Toplamda 30 kilimiz var. 5000'e yakın hasarımız var. Bence çok keyifli bir maçtı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gerçekten baya baya hani sizi eğlendirebilmek için elimizden geleni yaptık. Bugün dostlar tek başıma gerçekten baya bir çıldırmıştım. Sezer sağ olsun yardımıma yetişti. Onun da dostlar bir YouTube kanalı var bildiğiniz gibi. Açıklamalardan linkine ulaşabilirsiniz ya da ekranda gördüğünüz gibi X Sezer yazarak da. İyi ki buradaydınız. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.